Yaban mersini başka birinin.
Göynükveren'de Salih Arsel'in yaban mersini bahçesine geldiniz. Daha sonra 2017 yılında Büyükşehir Belediyesi'nden verilen fidanlarla bu işe başladık ve Tarım AŞ'nin sayesinde 2017 ayının Nisan ayında biz fidan diktik buraya. Ve çok da güzel oldu. Şu anda boyları 1,5 ile 2 metreyi boylarında yaptı.
Hı hı.
Bahçe yaklaşık 9-10 yıl, 9 yıldır falan yani. 8-9 yıldır bende var bu işte yani.
Evet.
Hani.
Ne kadar ekiyorsun bir dönüme Salih abi?
Valla dönümü şöyle, bizde 500'e kadar dikebiliyoruz dönümü. Çünkü neden bizde 500'e kadar dikebiliyoruz? Biz şimdi çapa makinesi elle yaptığımızdan dolayısıyla arayı fazla şey olmaz.
Evet.
Araları 1'e 2 dikiyoruz ve olabiliyor. Ama gördük ki şu andaki son fidanlarda Bunlar fidana göre dikilmesi gerekiyor. Çeşide göre dikilmesi gerekiyormuş. Hani dün yanlış dediğimiz bir gün doğru değil. Dün doğru dedik.
Ne kadar elde ediyorsunuz bir dönümden? Kaç kilo?
Valla şimdi dönümden demeyeyim de şöyle. Bizde öyle bir fidanlar var. 2 kiloyla 4 kilo yapan fidanlarımız var.
4 kilo yapıyor. Bir dönemde 500 tane ekebiliyor öyle mi?
500 tane gidebiliyor. İstanbul'a satıyorum, Ankara'ya gönderiyorum, Manisa'dan geliyorlar. Bursa'ya, ağırlığım Bursa'da.
Türkiye'nin çoğu birçok ilden geliyorlar yani.
Tabii tabii tabii. Hani, tabii. Hatta öyle bir günler oluyor ki burada 20 kişi müşteri olduğu zamanlar oluyor.
Peki niçin tercih ediyorlar bu yaban mersini?
Valla şimdi şimdi şöyle gözünde rahatsız olanlar geliyor.
Neye iyi geldiğini söyle.
Gözünde.
Evet.
Kan şekeri olanlar geliyor. Kan şekerinin dengeleyicinin olduğunu söyleniyor.
Tamam.
Şimdi çeşitli hastalıklara deniliyor ama şimdi fazla da o kadar şöyle demeyeyim çünkü insanları yanlış yönlendirmeyelim.
Evet. Abi ne kadara satıyorsun Salih abi? Kilosu ne kadara gidiyor?
Geçen sene 40 liraya sattım. Takriben 50'ye düşmez. Yani tabii 50 liraya düşmez.
50 lira yani bu yıl. Kilosu.
Tabii kilosu. Geçen sene 40 liradan verdim ben bunun kilosunu.
Yani kilosu 50 lira olmasına rağmen yok mu satıyorsun?
Öyle diyebiliriz yani. Hani.
Çok mu talep var?
Vallahi şu anda benim kendi bahçemdeki yani iki dönüme yakın bahçenin aşağı yukarı çoğu sattık sayılır yani.
Evet. Üzerinde daha maaşı toplamadan üzerinde mi sattın?
Şöyle değil de siparişler geldi. Tabii.
Yani daha toplamadan siparişi geldi.
Tabii tabii evet evet. Hani. Adam İstanbul'dan arıyor. Benim işte 50 kilo, benim 100 kilo.
Evet.
Adam